Merhaba, hello to all of you guys. Nice to be here, nice to meet you. Yeah, we are here for a few days now and we train a lot. We train twice per day and it is mixed. We train a lot on the pitch with the ball. We make a lot of conditions and still also tactic.
Burada olmak gerçekten çok güzel. Birkaç gündür burada çalışıyoruz, antrenman yapıyoruz. Günde 2 antrenman yapıyoruz ve çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Saha antrenmanları yapıyoruz ve ağırlıklı olarak topla çalışıyoruz. Kuvvet antrenmanları yapıyoruz. Bununla birlikte taktiksel antrenmanlar da yapıyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse antrenman kalitesi ve antrenman yoğunluğu beni şaşırttı. Çünkü Alman takımlarında Bundesliga'da sezonun bu döneminde, sezon öncesi döneminde çok temel unsurlar üzerinde çalışırsınız ve antrenmanlar çoğunlukla koşu ağırlıklı olarak olur. Ama burada doğrudan hemen başlangıçta topla birlikte antrenman yapmaya başladık. 2'ye 2 oyunlar, 3'e 3 oyunlar ve bu gerçekten çok hoşuma gitti. Şu kadarını söyleyeyim. Akşam olduğunda ikinci antrenmandan sonra kendimi gerçekten çok yorgun hissediyorum. Bu da bana kalırsa çok iyi bir işaret.
Yeah, I played like 10, 11 years in the Bundesliga and all the youth teams also in Germany. But now I'm 28 and yeah, it was time for a new challenge, for a new experience. I was like 7 years in Hoffenheim. It is a very good club, always in the middle field, but I
Gibi yaklaşık 10-11 sene Bundesliga'da forma giydim. Altyapıda da çok uzun bir deneyimim oldu. Şimdi buradayım. Artık 28 yaşındayım ve böyle bir kararı vermenin zamanı gelmişti. Hoffenheim'da gayet güzel 7 sene geçirdim. Oldukça iyi bir kulüp. Bir orta sıra kulübü olarak nitelendirebiliriz. Tabii oradaki dezavantaj şu. Sürekli olarak sıralamada 7. likle 13. lik, 14. lik arasında yer tutan bir takım. Ve böyle bir takımda oynadığınızda üst düzey olarak uluslararası düzeyde oynama şansınız olmuyor. Milli takıma seçilme şansınız da pek olmuyor. Beşiktaş'tan yaklaşık 10 gün önce bir teklif geldi. Böyle teklif de kolay kolay gelmiyor. Belki hayatınızda bir defa böylesine teklifler geliyor. Ben de bu teklifi değerlendirdim ve buraya gelmeye karar verdim.
have a very good feeling. Beşiktaş has a lot of talented guys. They're all strong with the ball. In Germany, the focus the last years is a lot to play against the ball and then win the ball and play very fast forward. Here it is a little bit different. The coach wants to have possession, to be dominant, and that's a little bit different to Germany.
Çok iyi duygulara sahibim, çok iyi izlenimlere sahibim. Burada birçok yetenekli oyuncu var. Özellikle toplu oyunda çok yüksek yeteneklere sahip oyuncular var.
Almanya'daki oyun yapısıyla buradaki oyun yapısını kıyasladığımda bazı farklılıklar var. Almanya'da son birkaç yıldır özellikle top rakipteyken oynanan oyuna odaklanılmış durumda. Topa sahip olmak, topa sahip olma yüzdesinde çok yüksek bir yüzde yakalamanız istenmiyor. Bundan ziyade top rakipteyken pres yaparak geçiş oyunlarında başarılı olmanız isteniyor. Buradaki oyun farklı çünkü burada teknik direktörümüz bizden topa sahip olmamızı istiyor. Kalite de oldukça yüksek. Bunu özellikle dar alan oyunlarında gayet açık bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü oyuncular baskı altında olmalarına rağmen, çok fazla zaman bulamamalarına rağmen topla gerçekten çok iyi işler yapıyorlar ve oyunun kontrolünü tutabiliyorlar. Bu da benim çok sevdiğim bir oyun stili. Sağ bek pozisyonuna gelince kariyerim boyunca kenarlar da dahil birçok farklı pozisyonda oynadım. Kendimi adapte edebiliyorum. Burada da uyum sağlayabileceğime inanıyorum.
I talked to Roberto, he's a good friend of mine, and I only talk very good about Beşiktaş. This was also a reason to change to Beşiktaş. All the people I talked to.
Roberto ile konuştum. Roberto yakın bir arkadaşım ve bana burayla ilgili tamamen olumlu şeylerden bahsetti. Ve buraya gelmemde, burayı tercih etmemde de önemli bir etkisi var. Tayfun Korkut'tan çok olumlu bilgiler aldım. Bugün Rusya'da oynayan Serdar Taşçı'dan çok olumlu bilgiler aldım. Ve kulübün nasıl hedeflere sahip olduğunu gayet iyi biliyorum. Burada hedefler daima kupalar kazanmak, şampiyon olmak, derbileri kazanmak, uluslararası düzeyde başarılar yakalamak. Zaten benim buraya gelme sebebim de bu.
I think I'm a normal guy. I like to see the world, to travel a lot, to read also books, but also have fun with the guys, play with the PlayStation or enjoy with my girlfriend. That's my life. That's the style I live. That's the way I was raised in Germany with my parents, with my brother. And
Normal bir insan gibi yaşıyorum. Dünyayı keşfetmek istiyorum. Seyahat etmeyi çok seviyorum. Kitap okumayı da çok seviyorum ama aynı zamanda PlayStation oynuyorum. Kız arkadaşımla zaman geçiriyorum. Almanya'da yetiştirilme şeklim bu. Şöyle söyleyebilirim. Saha dışında tüm yaptıklarım, saha içinde de bana katkı sağlayan unsurlar. Saha içindeki baskıyla, saha içindeki zorluklarla başa çıkmamı sağlayan ve işimi kolaylaştıran şeyler.
like I said, I played like 10 years in this league. I played also for the national team, also under 21. We played the under 21 European Cup. We win this cup. There was also a lot of pressure in the national team. The World Cup qualification, I played 2 years, was also a lot of pressure. And
10 sene Bundesliga forması giydim. Milli takım deneyimim de var. 20 yaş altı milli takımıyla birlikte Avrupa şampiyonluğu yaşadım. Dünya Kupası elemelerinde oynadım milli takımla birlikte. Dolayısıyla bu baskının ne demek olduğunu gayet iyi biliyorum. 5 sene boyunca takım kaptanlığı yaptım. Şunu da unutmamak lazım. Bundesliga'da da baskı gerçekten çok yüksek olabiliyor. 2-3 maç peş peşe kazanmadığınızda baskı giderek yükseliyor ve bunu hissediyorsunuz. Dolayısıyla bunun ne demek olduğunu gayet iyi biliyorum ve buna hazırım.
yeah, I like this style to play, also to help in the offense. In Germany, you have Yeah, to need a good balance between offense and defense because you play against fantastic players. Also in Turkey, the first thought is to defend very well, but then with Beşiktaş you have a lot of possession. You have sometimes not that much space, but I have to.
Ben bu oyun şeklini seviyorum. Bundesliga'da da zaten savunmayla hücum arasında çok iyi bir denge tutturmanız gerekiyor. Çünkü rakip takımlarda çok üst düzey oyuncular var ve onlara karşı mücadele ediyorsunuz. Tabi burada öncelik iyi savunma yapabilmek. Beşiktaş gibi topa sahip olan ve oyunu forse eden takımlarda da ofansif yönünde oyunun çok ciddi bir rolünüz var. İki türlü bakmak lazım. Ben kendimi bir işçi olarak görüyorum ve kendimi bir işçi olarak gördüğüm noktada da koşular yaparak takım arkadaşlarıma alanlar yaratmam gerekiyor. Ve gereken noktalarda da ortalarla onları beslemem gerekiyor. Bu birlikte oynadığım oyuncu Gökhan Töre olabilir ya da farklı bir oyuncu olabilir. Onlarla iyi bir iletişim, iyi bir dayanışma halinde olmam gerekiyor. Geçen sezon 4 asistle kapattım. Türkiye Ligi'nde bunun aynısı ya da daha fazlası olabilir.
Yeah, I heard about it and I know that the experience with the Germans in Beşiktaş was quite good, and I want also to succeed as a player in Beşiktaş. And for me it's a big honor to be in this family, in this club, and I want to be as successful as I can be, and with the team also to be as successful as we can be.
Bunu biliyorum. Alman oyuncuların burada çok iyi deneyimler yaşadıklarını, çok iyi zamanlar geçirdiklerini biliyorum. Bu kulübün, bu ailenin parçası olmak benim için gerçekten çok büyük bir onur. Burada hem kişisel anlamda başarılı olmak istiyorum, hem de takımın başarısına yüksek bir katkı yapmak istiyorum.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler. Hoşça kal.
Second part, only with papers.